Manyak herif. Hey Alberto. Ne haber? İyi misin tatlım? Hey, buraya gel Alberto. İkimiz aynı kişiyiz. Bak sana ne anlatacağım. Benden artık kaçma diyorum. Buraya gel. Sana buraya gel diyorum Alberto.
Şehirde yankılanır.
Bu topraklara geri dönmek benim aldığım en mükemmel karar olabilir. İşte aradığım herif tam da bu. Birazdan görüşürüz. Eskiden bu derede balık yakalardık ve ben bu taşlara sabahtan akşama kadar basmak zorunda kalırdım. Yani bu dere beni çok iyi tanıyor. Para insanı tabii ki mutlu ediyor. Fakat bence insan ait olduğu yerde olmalı diye düşünüyorum. Yani garip gelebilir ama paranın bir değeri yok diye düşünüyorum. Ne zırvalıyorsun sen? Paranın değeri yokmuş. Manyak mısın? Bu lağım çukurunda mı gezmeyi düşünüyorsun? Evet. Hey, sen de kimsin? Seni manyak. Hey, nereden çıktın sen? Tanrım, tam bir manyak. Beni takip ediyor. O da nereden çıktı böyle? Kaçmam lazım. Sapık mıdır nedir? He, orada mı acaba? Neyse. Gitmiş olmalı. Hey Alberto, buraya gel. Demin edebiyat parçalıyordun. <laughs> Ben seni yakalayacağım. Benden kaçamazsın. Paranın değeri yokmuş. Öyle mi? Manyak herif. Beni takip ediyor. Heh, onu atlattım sanırım. Beni nereden bulduysa. Orada mı acaba? Neyse. Orada değilmiş. Beni mi arıyordun Alberto? Benden kaçacağını mı zannettin dostum? Hah, Tanrım, insan kendinden kaçmamalı Alberto. Buraya gel. Benden kaçamazsın. <laughs> Hızlı, daha hızlı olmalıyım. Tam bir manyak bu. Ondan kurtulmam lazım. Seni yakaladım. İstediğin kadar kaçabilirsin. Eninde sonunda seni yakalayacağım. Neden mi? Çünkü biz aynı kişiyiz Alberto. Buraya gel. Hey, oraya gizlenebileceğini mi zannediyorsun? Şimdi seni fare deliğinden çıkaracağım. Tanrım. Onu atlattım. Evet, bu sefer ondan kurtuldum.
Oh, sapıktan kurtuldum. O da neydi böyle? Manyak. Manyak herif. Hey, hey, bir saniye. Manyak herif. Hey, hey. Yine mi sen? Seni manyak herif. Peşimi bırak. Tamam mı? Git. Alberto. Ne haber? İyi misin tatlım? Hey, buraya gel Alberto. İkimiz aynı kişiyiz. Bak sana ne anlatacağım. Benden artık kaçma diyorum. Buraya gel. Sana buraya gel diyorum Alberto. Tanrım, bu herif tam bir manyak çıktı. Ben eve gidiyorum, tamam mı? Evet. Bugün güzel bir güne kalktım sanki. O manyak heriften kurtuldum. Dün nasıl bir gündü ama. Peşimi hiç bırakmadı. Neymiş? Alberto'ymuş. Neymiş? İkimiz aynı kişiymişiz. Manyak herif. Neyse. Güneşli bir gün. Hey küçük kaplan seni. Gel bakalım buraya. <laughs> Gel, tamam, mırmırlanma, seni bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Biraz bahçede dolanayım. Bakalım neler olacak. Neyse ki o manyak heriften kurtuldum sanki. Oh be, ondan kurtuldum herhalde. Alberto, buradayım. Neredesin sen? Seni sapık herif. Peşimi bırak artık. Alberto, barışalım artık. Ama bu kadar da fazla. Tamam, tamam. Benden ne istiyorsun? Bak, buradayım. Seni bırakacağımı sanmadın herhalde, değil mi? <laughs> Buradayım. Bak sana ne diyeceğim. Bu aradaki küskünlük bitsin diyorum, tamam mı? Senin peşini bırakacağım. Sana söz veriyorum Alberto. Bak dostum, evet seni saatlerce takip ettim. Haklısın, bana darılabilirsin, beni tanımıyorsun ama biz aynı kişiyiz. Tüm buralar senin olsun ama bir şartım var Alberto. Senden bir şey istiyorum. Senin sanatçı olduğunu biliyorum Alberto. <laughs> Yani şey, senin gibi sanatçılar gençlere bir şeyler anlatmalı diye düşünüyorum. Sana bir şey vereceğim. İşte burada Alberto. Bunu sana verip buradan kaybolacağım ve bir daha peşinden asla gelmeyeceğim Alberto. Tamam mı? Gidiyorum. Bunu kabul et.
Zarfı al ve benden kurtul. İçindekilere dikkat et, tamam mı? Yine kesin saçma sapan şeylerdir. Tamam, açıyorum. Ama benim peşimi bir daha asla takip etmeyeceksin, tamam mı? Defol! Yalnız burada dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Burada yeşil yılanlar olduğu söyleniliyor. Hatta kuyularda gizleniyorlar, sokabilirler. Onlara çok dikkat et Alberto. Görüşürüz. Bunu da sana bırakıyorum. Evet, işte bu. Tamam mı? Eyvallah. Kendine iyi bak. Salak herif. Hadi. Kim bilir içinde ne var. Bu da neyin nesi? Deredeki en büyük taşı bul. Saçma sapan. Beni nelerle uğraştırıyor. Neyse. Bir daha beni takip etmeyecekse buna değer. Kapatıp hemen oraya gitmem lazım. Lanet olası herif. Tanrım şükürler olsun. Peşimi bıraktı sanki. Bu sefer gitti. O da neyin nesi? Ceketi burada. Lanet olası herifin saçları da burada. Kuyudan bahsetmişti. Kuyu da burada. Neyse. Herhalde beni bıraktı artık. Umarım bu pis kuyunun içine düşmüştür. Saçlarını burada bırakmış. Hiç bu kadar uzun saçım olmadı. Ceketi de burada. Aynı kişi olduğumuzu söylemişti. Ha, saçları da güzelmiş doğrusu. Evet. Bana da benziyordu sanki. Bunu denemeliyim. Vay canına. Biz aynı kişiymişiz gerçekten. Çok güzel oldu. Ceketi de güzelmiş doğrusu. Bunu hemen eve bırakmalıyım. Hmm. Ondan da kurtuldum. Şükürler olsun. Artık bir daha görmeyeceğim. Hakikaten birbirimize çok benziyorduk. Acaba gerçekten ben o muyum yoksa? Ya da o ben miyim? Evet, sen osun. O mu? O kim? O işte. Anlasana. Ee, evet. Ben oyum. O da kim? O işte. Anlasana.
Anladım. Aman boş versene. Neyse. Bu herifi artık hayatımdan çıkarmam lazım. Ben hakikaten oyum sanırım. Herifin adını da sormadım. Adı neydi acaba? Birbirimize de çok benziyorduk. Artık işlerime odaklanmalıyım. Üf, beni darmadağın etti. Ama saçlarım da güzel oldu doğrusu. Neyse canım. Görüşürüz. Gidip deredeki o büyük taşı bulacağım. Bakalım ne olacak? Derenin yanındaki büyük taşı bul demişti. Lanet olsun, ben şimdi o taşı nereden bulacağım? Hah, işte orada. Sanırım buldum. Evet. Zarf da burada. Kim bilir içinde ne koymuş. Ha, garip. İçinde bir telefon var sanki. Bir de çalıyor. Efendim. Beni bir daha rahatsız etme demiştim. Bak Alberto. Senin için derenin öbür tarafında bir zarf daha bıraktım. Ha bu arada telefon için üzülme. Lanet olası herif. Nerede olabilir? Burada sanırım. E, lanet olsun. Biri buraya pislemiş. Hemen ellerimi yıkamam lazım. Tanrım. Pis herif. Kim gelip buraya sıçmış olabilir ki? Allah belasını, neyse. Yine ne saçmalıklar gizledi acaba buraya? Heh, işte orada. Bakalım şimdi ne göndermiş. Zarfı buldum. Tanrım, yine aynı şey mi? Telefon. Beni rahat bırakacaktın. Bir saniye Alberto. Beni dinlemeni istiyorum. Zarfın içinde sana bir şeyler gönderdim. Onları aç ve oku. Ama beni rahat bırak, tamam mı? Bir daha asla peşimden gelme. Bunlar da neyin nesi? Zarf. Değişik şeyler. Bir bakayım bakalım. Manyak herif. İlginç. Değişik adam. Nereden çıktı böyle? Tanrım. Neyse, bunları toparlayıp daha sonra okurum. İşte bu. Tanrım, çok yoruldum. Ne garip bir herifti. Yalnız burada dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Burada yeşil yılanlar olduğu söyleniliyor. Hatta kuyularda gizleniyorlar. Sokabilirler. Onlara çok dikkat et Alberto. İlginç. Hem kötü hem iyi. Onu bir türlü anlayamadım. Bana bir zarf verdi.
Hepsini okuyacağım. Ama değişik bir insandı. Neyse, artık dinlenmem lazım. Zarfı da okuyacağım. Telefonum düştü sanırım. Onu alayım. Evet. Eh. Garip ki bana kuyu ve yeşil yılanlardan ah, bahsetmişti. Aman tanrım. Acaba gerçekten o anlattığı yeşil yılan hikayesi gerçek miydi? Bilmiyorum. O sırada yeşil yılan kuyudan çıktı ve Alberto'nun peşine takıldı. Acaba Alberto yeşil yılanı yakalayabilecek mi?
Uzun saçları rüzgarla dans eder. Kahkahası şehirde yankılanıp eser. Kot pantolon ve gömlek desenli Alberto Franzo hep eğlenceli. Alberto Franzo, dünya bir sahne. Her gülüşüyle çevresini sarar neşeyle. O bir fenomen, dillere destan. Herkesi güldüren bir efsane. Uzun saçları rüzgarla dans eder. Kahkahası şehirde yankılanıp eser. Kot pantolon ve gömlek desenli Alberto Franzo hep eğlenceli. Alberto Franzo, dünya bir sahne. Her gülüşüyle çevresini sarar neşeyle. O bir fenomen, dillere destan. Herkesi güldüren bir efsane. Alberto Franzo, dünya bir sahne. Her gülüşüyle çevresini sarar neşeyle. O bir fenomen, dillere destan. Herkesi güldüren bir efsane.